Arkadaşlar. Bu Doblomuz var. Şöyle bir göster arabayı komple. Tamam gel. Gel.
Böyle.
Yakın çek buraları. Kaputu falan. Tavanı. Tamam gel. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bugünkü şeyimiz pastacıyla. Önce suyla 1500 zımpara geçiyoruz. Böyle üzerindeki kiri, kili, pisi önce kabasını alıyoruz. Bu metalik boya tabii ki verni şey yapacak kadar zımpara yapmıyoruz. Sadece yüzeyindeki pürüzleri alacak kadar. Evet arkadaşlar. Buranın çamurlu zımparasını yaptık, pürüzünü aldık. Şimdi pastasını keçe yardımıyla, makinedeki keçe yardımıyla iyice bir yedireceğiz. Daha sonrasını cila çekeceğiz. Tamam.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi pastamızı sürdük. Başlıyoruz.
Şöyle göstereyim.
Önce pastamızı yediriyoruz.
Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Pastamızı güzelce yediriyoruz. Şimdi şöyle ki araç kendime ait olduğu için hani bazı yerlerini maskeleme gereği duymuyorum. Mesela bu lambanın maskelenmesi lazım. Şu siyah yerlerin maskelenmesi lazım. Ama araç kendime ait olduğu için oraları maskelemiyorum. Ha burada kapıda biraz da eziğimiz var. Hani o ezik de araç orijinal. Düzelttirmek de istemedim. Şimdi orayı düzelttireceksin. Macun çekilecek, boya yapılacak. Bir sürü işi var. Bir de sanayiye gittiğin zaman bu işi küçük görüyorlar, uğraşmak istemiyorlar. Yani o yüzden orijinal olarak öyle kalıyor. Sabit. Arkadaşlar aslında güneşli havada çekilmez. Yani serin ve kölge bir yer olması gerekiyor. Ama maalesef şu an için öyle bir imkanımız yok.